Merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dünyanın en büyük yarışmasına geldik. Burada bir araba yarışı dönecekmiş. Onu izlemeye geldik. Ve etraftaki arabaları kullanabiliyoruz oraya kadar. Bakın mükemmel arabalar var burada. Şuradan yarışa götüreyim ben sizi. Bakın insanlar buradan yarışmayı istiyorlar. Büyük dünyanın en büyük yarışması varmış. Acaba kim katılacak yarışmaya? Çok merak ediyorum. Baksanıza araba yarışı pisti burası işte. Bakalım yarışmaya kim katılacak? Hey, bu yarışmaya kim katılıyor? Bir bilginiz var mı arkadaşlar? Aa, kimseden cevap yok. Bakın pit stop ekibi var orada. Aa, oraya doğru şuradan atlayalım. Allah bir dakika. Hop şöyle girdim yarışmaya ama umarım araba beni öldürmez. Allah buradan nasıl geçeceğim? Buradan geçemeyeceğim. Şuradan geçsem yok. Aa, buradan geçebilirim, tamamdır. Bir araba umarım gelip çarpmaz ona. Hop şöyle gidelim bakalım. Merhabalar, kimin yarışması var burada biliyor musunuz? Aa, siz araba veriyorsunuz. Güzel. Aa, bu neymiş böyle? Tekrardan bakalım. Hey, bir dakika. Aa, benim yarışmam mı var? Aa, ben yarışıyorum harbi. 5, 4, 3, 2, 1 ve hazırım. Tamamdır. Yarışalım bakalım o zaman. Şöyle şuraları geçmem lazım galiba. O baksana herkes beni izliyor. Çok heyecan yaptım şimdi. Hop, dön bakalım arabacık. Tamamdır, güzel. Şöyle hadi dön. Tamamdır. 10 numara kullanıyorum vallahi şimdi arabayı. Hadi bakalım hepinizi kazanacağım bu arada ben. Hop, en kısa sürede bitiren herhalde kazanıyor. Ve bir... Aa, bir dakika, tek tur değilmiş bu. 3 turmuş. Oha. Tamamdır, hadi bakalım kazanacağız. Hey, alkışlayın beni ya. En profesyonel ben kullanıyorum. Hadi bakalım şöyle gidelim. Hadi çok az kaldı. Bitireceğim ikinci turu da. Hadi bakalım kaç saniyede yapacağım. İlk turu 26 saniyede yaptım. Bu turu daha kısa sürede yapmam gerekecek. Şöyle hop hadi bakalım ve dönelim. Ve 26.95 bunu daha iyi sürede yaptım. Vay canına. Demek ki çok profesyonel bir şekilde yaptım. Hadi bakalım 26.95'ten daha kısa yapmam lazım. Şöyle dönelim. Hop, drift sesi falan da var arkadaşlar. Hop, drift attım. Tamamdır şöyle hop attım. Hadi bakalım cidden süreli de daha kısa sürede gitti. Şöyle hop hadi kaç saniye olacak acaba? Sonuç total 1 dakika son saniye olmuş. 26 60, 26 95, 27 15. Demek ki hepsi kötü doğru gitmişiz. Üf ya. Azıcık etrafı gezip arabalara bakalım. Vay canına. Sen de nesin böyle? Oo, çok güzel bir araba. Bu araba daha az mesela ondan. Ama bunu kullanmama izin vermedin ha. Orada bir traktör çalışıyor. Ben Formula 1 arabası istiyorum mesela. Formula 1 arabası kullanabilir miyim? Onunla en hızlı yaparım çünkü.
Merhaba Traktör Bey. Şöyle gidelim bakalım. Şimdi burası nereye gidiyor? Ha, şunu ben bir takip ediyorum. Şu arabayla bir gidelim oraya doğru. Şöyle hop gidelim bakalım. Tamamdır. Şöyle gidelim buradan. Hop tamam. Bakalım bu yolun sonu nereye götürecek bizi? Hadi bakalım şöyle gidelim. Hop ve... Aa, yarış pistine götür. Aa, işte burada Formula 1 aracı var. Bir dakika, bununla direkt çıkabilir miyim? Oha, bir dakika, şunun hızına bakın. Tersten gidiyorum ama galiba. Aynen. Evet, tersten gidiyormuş. Hızına bakın şunun. Vay canına, bununla yarışsam var ya ne 26 saniyeden kısa sürede yaparım. Çok hızlı çünkü bu. Vay be, şuna bakın. Bir süreye bakalım arkadaşlar aklınızda ne kadar sürede bitiyormuşuz. Aa, bir dakika, orada helikopter. Ne? Helikopter var. Vay canına. Aa, kullanabiliyorum hem de. Şöyle Allah bir dakika. Takıldı, hayır ya. Hayır, kırılma ya. Of. Bir dakika, şöyle rotate yapsam tamam. Aynen. Hop tamamdır. Niye çalışmıyor? Nasıl çalıştırabilirim? Bir daha rotate yapalım. Şöyle hop. Aa. Nasıl çalışacak ki bu? Şöyle birazcık dönüp duruyor. Remove yapalım şöyle. Yok. Boyayalım. Siyah güzel. Şöyle dön bakalım. Belki buraya doğru dönersin. Tamam. Kullanalım. Hop. Allah Allah. Vallahi bir enteresan bu da. Gel binelim bakalım. Şöyle şu tarafa doğru dönsem. Yok vallahi kullanılmıyor arkadaşlar bu ama bir enteresanlık var ya. Oo, ben bunu kullanmayı çok istiyordum. Hadi hadi hadi, şöyle belki çıkartırım bunu. Hadi hadi hadi. Hop, şimdi binsem. Ah be, binemiyorum. Neyse. Şöyle bir yarışta başlayalım bakalım ama Formula 1 aracını kullanmak istiyorum. Ha, bu kutuları şöyle açalım. Tamamdır. Ben yarışmak istiyorum. Aa, şeyi kullanmak istiyorum. Aa, burada arabaya şey var. Formula 1 aracını kullanmak istiyorum. Kaçırdım arabayı. <laughs> Bozuk arabam olsun. Ben Formula 1 aracını kullanmak istiyorum. Lütfen ona izin verin bana. Hangi aracı verdi? Of ya, yine bu aracı verdi. Bir dakika. Ben Formula 1 aracını kullanmak istiyorum. Şöyle Formula 1'i seçsem buradan. Hop tamamdır. Şuradan başlayalım. Aa, bu da güzel bir araba ama Formula istiyorum ben. O Formula aracı bir daha deneyelim. Şöyle hop, bu da değil. Onu bekleyeceğim. Şimdi aklımı kullanırım. Bir tane buradan yarış arabası alırım. Başlatırım yarışı. Bundan inerim. Buna binerim ve olacak mı bakalım bir. Şöyle hop. Allah, bir de erken başlıyor ama onu yapmayacağım. Şöyle hop ve başlayalım bakalım. Evet oluyor, checkpointleri alabiliyoruz. Tamamdır, güzel. Şöyle içten kullanırım birazcık. Daha da zorlaştıralım. Şöyle hadi bakalım. Hadi. Hop tamam.
Dön. Hop tamam. Dön bakalım, dön bakalım. Hop buradan şöyle dön. Tamam. Güzel. Buradan şöyle döndük. Turu tamamladık vallahi. Şimdi gidiyoruz. Bir 19 saniyede tamamladık. Vay canına. En kısa sürede tamamladık herhalde. Şöyle hadi bakalım. Kaç dakikada yapacağız burayı? Hadi bakalım. 19 saniyeden kısa yapalım lütfen. Şöyle hop tamamdır. Hadi. 19'dan kısa yapayım hadi. 20 35. Nasıl 19 yaptım peki? Demek ki hepsinden içten dönmüşüm. Bu sefer de aynı şekilde yapmam lazım. Hop şöyle bir yana dönmemiz lazım içten. Aynen. Bir yana şöyle içten. Aynen. Bir yana şöyle içten. Hayır. Aa, çok güzel gidiyordun işte. Sonunda onu çarpmasan bak orada bir tane kaybettik. 20 saniye demek ki 19 saniyeden kısa daha kısa sürede tamamlayacaktık. Ama mükemmel bir rekor kırdık. Bayağı iyi yarıştık valla. Etrafı da gezdik. Ya da yapacak bir şey kalmadı herhalde burada. Ben şimdi buradan gideceğim. Şu ATV'de bir turda etrafa bakayım. Buradan gitmek yasak mı? Ama ben yandan girerim. Tamam, seyirciler var. Az önce yarışan bendim. Başka şey var mı burada? Şöyle bir bakalım ilerlere. Galiba başka bir şey yok. Sadece şurada bir şey var galiba. Orası da oturma yerleri. İşte böyle arkadaşlar yarışı kazandık. Mükemmel oldu. Siz umarım beğenmişsiniz. Böyle daha çok da gelmeyi bu videoları like atmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Başka görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.